Haçlı Birliği Libya'ya müdahale ederken bir destek de Türkiye'den geldi. Daha önce ısrarla NATO'nun Libya'da işi olmadığını savunan Başbakan şimdi ne oldu da NATO'nun Libya'da olması gerektiğini savunuyor.
NATO Libya'ya müdahale etmeli midir? Böyle saçmalık olabilir mi ya? NATO'nun ne işi var Libyada? NATO'nun ne işi var Libyada? NATO Libya'nın Libyalılara ait olduğunu tespit ve tescil için oraya girmelidir.
yirmi sekiz Şubat iki bin on bir tarihinde yaptığı konuşmada NATO'nun Libya müdahalesinin söz konusu olduğu hatırlatıldığında böyle saçmalık olur mu diyen başbakan bu konuda çok kısa sürede çark etti.
NATO Libya'ya müdahale etmeli midir? Böyle saçmalık olabilir mi ya? NATO'nun ne işi var Libyada? Libya'ya nasıl müdahale edebilir? Bakın Türkiye olarak biz dedik ki biz bunun karşısındayız. Böyle bir şey konuşulamaz, böyle bir şey düşünülemez.
yirmi bir Mart'ta Ümmül Kura Üniversitesi'nde yaptığı konuşmada ise NATO Libya'nın Libya halkına ait olduğunu tescil için oraya girmelidir dedi.
NATO Libya'nın Libyalılara ait olduğunu tespit ve tescil için oraya girmelidir. NATO'nun ne işi var Libyada? NATO Libya'nın Libyalılara ait olduğunu tespit ve tescil için oraya girmelidir.
Asıl merak edilen konu ise başbakanın bu yirmi bir günlük süreçte nasıl bu kadar kendiyle çeliştiğiydi.
NATO'nun ne işi var Libyada? NATO Libya'nın Libyalılara ait olduğunu tespit ve tescil için oraya girmelidir.